Merhaba, kanalıma ve videolarıma hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Terazi burcunun tarot açılımını yapacağız. Bakalım Terazi burcu bize neler söyleyecek, nasıl mesajlar verecek. Evet arkadaşlar, Terazi burcunun tarot açılımına başlıyoruz. Kılıç dokuzlusu, tılsım üçlüsü ve kılıç ası. Çok pişman olduğunuz ve sizi çok üzen bir durum var arkadaşlar. Bu bir ortak iş, ortak yaşam alanında yaşanmış bir durum. Belki iş yerinde, belki ortaklığınız vardı ortaklarınızla. Bir ortaklığa girdiyseniz bununla ilgili ben çok pişmanım diyorsunuz. Çok pişman. Keşke bu ortaklığa girmeseydim diyor olabilirsiniz. Eğer bir iş yerinde çalışıyorsanız burada da yine pişman olduğunuz bir durum yaşanmış ve bu durumun düzelmesini istiyorsunuz ve bununla ilgili beklediğiniz bir haber var ve bu haber size geliyor arkadaşlar. Kılıç asında yepyeni bir başlangıç yapmak ve bazı şeylerin aydınlığa çıkması, adaletten bahseder, hak arayışından bahseder, kılıç gibi net ol, açık ol, hani böyle çok açık sözlü bir şekilde bazı e, iletişimler alabilirsiniz arkadaşlar. Güneş kartı, Tılsım Kraliçesi ve e, Kupa Sekizlisi. Şimdi verdiğiniz bütün emekleri, hayalleri bırakıp gidiyorsunuz arkadaşlar. Ve diyorsunuz ki ben artık hiçbir şey istemiyorum. Bütün emeklerimden, hayallerimden vazgeçiyorum. Bir yerden başka bir yere gidiyorsunuz. Bu iş, kariyer, parayla alakalı bir durumla alakalı bir durumu bitiriyorsunuz ve gidiyorsunuz. Gitmek zorunda kalıyorsunuz. Çünkü çok fazla hayal kırıklığı yaşamış olabilirsiniz. Bu bir kalp kırıklığıyla yer değiştirme olabilir, bir yerden başka bir yere gitmek olabilir ya da burada bir tılsım kraliçesi gördüğüm için tamamen iş, kariyer, parayla alakalı bir durumla ilgili burada diyorsunuz ki ne yaparsam yapayım. Hani iki yakan bir araya gelmiyor, ben gitmek istiyorum, son kararı verdim diyorsunuz ve güneş kartıyla yolunuz çok açık. Gitmenin sizin için daha hayırlı olacağı söyleniyor arkadaşlar. Evet, uzaklara mı gitmek istiyorsunuz? Yolunuz açık ama.
Evet arkadaşlar, kılıç şövalyesi, kupa şövalyesi ve değnek dörtlüsü. Şimdi bir konuda hırs yapmışsınız ama acayip hırs yapmışsınız ve kıskançlık da burada ağır basmış. Çok kıskançsınız ama sevdiğiniz insanı kıskanıyorsunuz ve diyorsunuz ki artık harekete geçeceğim ve bu kupayı alıp sana geliyorum. Sana benimle evlenir misin demek istiyorum, kabul edersen diyor. Ama çok kıskanç biri ve çok hırs yapmış. Ne olursa olsun ben seninle e, aynı çatı altında olacağım. Sen benim hayatımda olacaksın, sen benim yanımda olacaksın dediği bir durum var ve sizi yanında, hayatında isteyen ama gerçekten yanında ve hayatında isteyen, bu konuda hırs yapmış biri var. Mutlu bir çatı, mutlu bir evlilik, mutlu bir beraberlik, ne derseniz arkadaşlar burada bir teklif var. Ya söz, nişan, evlilik gibi bir teklif ya da buna benzer ciddi bir teklif ve aynı çatı altında olmak istemek var. Burada da tılsım beşlisi, kupa beşlisi ve tılsım yedilisi. Şimdi tılsım beşlisinde bir ayrılık var arkadaşlar. Arkasına dönmüş giden biri var. Giderken de diğer kişi biraz yaralı, yürüme zorluğu yaşayan, yani dur diyemeyen biri arkadaşlar. Uzaktan sana baktım ama sana dur diyemedim ve sen gittin diyor. Maddi manevi sizin yokluğunuzu hisseden biri. Bu ayrılık onu çok üzmüş. Giderken sizi durduramamış çünkü bazı pişmanlıkları var. Ya size dur demediği için bu pişmanlığı yaşıyor ya da sizi çok kırdığı için, çok incittiği için arkadaşlar bu pişmanlığı yaşıyor ve burada aslında gitmek zorunda kaldığınız gözüküyor. Çünkü sizin gidişinize sebep olan kişi aslında ektiğini biçmiş. Yani size gerçekten biraz eziyet etmiş. Gidişinize sebep olmuş arkadaşlar ve sonrasında da çok pişman, maddi manevi sizin yokluğunuzu hissedecek olan bu kişi sabırla diyor ki belki gelir, aa, bakıyor ki gelmiyor, gelmiyor. Yani burada ilahi adalet devreye girmiş. Hani bir laf vardır ya, bıçak kemiğe dayandı. Tam o noktaya gelmişsiniz ve gitmişsiniz.
Ben hep söylerim, tılsım yedilisi ektiğini biçmektir. İlahi adalettir. Yanına gelen kartlarla bazen okumanın enerjisi farklı yerlere gidebiliyor arkadaşlar. Onun için tarot eskiden beri var ve en güzel okuma da bana göre tarotla yapılıyor. Evet arkadaşlar. Kılıç beşlisi, ay kartı ve kılıç kralı. Şimdi kılıç beşlisinde ihanet vardır. Yalan vardır, dolan vardır, arkadan iş çevirmek, nankörlük, ihanettir arkadaşlar. İhanet sadece aldatma değildir ki. Hani bir tensel aldatma değildir ihanet. Bir kişinin hep yanınızda, yakınınızdaymış gibi, sizi seviyormuş gibi, sizin güveninizi kazanır, tatlı tatlı, yumuşak yumuşak yaklaşır, güzel sözlerle yaklaşır ve sonra alacağını aldıktan sonra, çünkü alması gereken bir şey vardı, sonra sizi o yıkıma uğratır ve arkasını dönüp gider arkadaşlar. Burada hiç ummazdım dediğiniz biri var. Çok yakınınızda birinden ihanet görme durumunuz var. İhanete uğrayacaksınız. Belki de uğradınız, nankörlük gördüm, ihanet gördüm, yalan, dolan, entrika her şey var. Bu nasıl bir şeyse biraz da sizi korkutmuş. Ve burada ay suda değil gökyüzündedir diyor. Ben onun gerçek yüzünü sonra gördüm. Sonra gördüm, anlayamadım. Anlayamadım. Ben onun iki yüzlü olduğunu, bu kadar nankör olduğunu, bu kadar kötü olduğunu sonradan gördüm. Burada büyük bir hayal kırıklığı var ve kılıcınızla kesip atmışsınız. Yani çok büyük de öfkelenmişsiniz. Hayal kırıklığına uğramışsınız. Bazı geceler uyanık kalıp size yaşattığı bu durumu düşünüyorsunuz. Bu nankörlüğü neden yaptı? Sonradan fark ettim. Ben sonradan fark ettim dediğiniz bir durum var ve çok üzüldüm arkadaşlar. Benim hayatımda da nankörlükler çok oldu. Bu kartı okurken çok böyle tüylerim diken diken oldu. Gerçek hayatta ben de bazı insanların gerçek yüzünü sonradan gördüm ve çok şaşırdım. Çok şaşırdım. Hiç ummazdım dediğim bir şeyler yaşadım ve buradaki açılım kime uyuyorsa aynı böyle bir şey yaşıyor. Evet. Değnek dokuzlusu, E, Tılsım Şövalyesi ve Kupa Kralı arkadaşlar. Şimdi değnek dokuzlusundaki kişi kendi alanında böyle durmuş. Bakın değnekler böyle dizili. Değneğin birini sıkı sıkıya tutmuş ve başı bandajlı. Çok korkak, ürkek ve yaralı görünüyor. Yapamam, edemem, nasıl çıkacağım, nasıl adım atacağım? Burada maddiyatla, iş, kariyer, parayla alakalı bir durumda. Şimdi e, sizin çok sevdiğiniz ve sizi gerçekten seven bir insanın yanında mı çalışıyorsunuz? Bu durumdan çıkmak istiyorsunuz, ayrılmak istiyorsunuz. Belki de iş değiştirmek istiyorsunuz. Uzun bir süredir buradayım. Ya bana da çok iyi davrandılar. Hani ben bu insanların ekmeğini yedim. Bayağı da çalıştım. Yani buradan çıkmam gerekiyor. Çünkü gelirinizden memnun değilsiniz. Ama diyorsunuz ya çıktığımda daha büyük bir sıkıntı yaşarsa bunun korkusunu, kaygısını da yaşıyorsunuz. Ve diyorsunuz ki yani yanında çalıştığım insandan da bir kötülük görmedim ama benim buradan çıkıp kendime yeni bir başlangıç yapmam lazım dediğinizde bir durum var. Şimdi buraya bir kart seçelim. Evet, bir dişil baskısıyla oluyor arkadaşlar. Yani hani yetmiyor, gerekirse iş değiştir. Bakın e, bir biraz laf söz olmuş aramızda. E, değnek kralıyla e, şimdi şöyle bir şey var. Evet, o seni seviyormuş gibi yapıyor, sana değer veriyormuş gibi yapıyor ama o aslında kendi çıkarları için sana böyle bakıyor, öyle konuşuyor diyor buradaki dişil. Biraz böyle sizin enerjinizi aşağı çekiyor. E, onu böyle görüyor buradaki dişil. Bu yanınızda, hayatınızda, ailenizde var olan birinin e, etkisiyle buradan korkar, e, çıkarsam ne olur korkusu, kaygısı yaşıyorsunuz. Bir yandan da kalbiniz kırılıyor arkadaşlar. Bazı konularda ya size baskı eden bir dişil var, onun yüzünden burada kafanız allak bullak olmuş. Bir yandan da diyorsunuz ki buradan çıkarsam pişman olup üzülürsem ne olacak diyorsunuz. Bunun kaygısını da yaşıyorsunuz. Çok kararsızsınız. Hem kalbinizin sesini dinleyin hem de biraz mantıkla yürüyün. Karşı taraf böyle çok çıkarcı da bilinçli olarak yumuşak gidiyor. Size hak edişinizi vermiyorsa bu durumdan çıkın arkadaşlar. Ama benim size nacizane tavsiyem, bence işinizi gücünüzü ayarlayın, öyle çıkın. Çünkü zaman çok kötü arkadaşlar. Evet. Eğer size uyduysa sevgiyle alıp kabul edin, uymayanları üzerinize almayın. Videolarımı beğenip abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.